Ya Ebru ya.
Ama gerçekten çok herkes.
Her şey boğazında zaten burada. Le- Aa, pazar gibi burası Ebru.
Evet, çok güzel.
Çok güzel.
Küçükköy.
Evet. Bakın.
Bak bu saatleri
Böyle satıyorlar, ne güzel.
Senin istediğin Prada'lar burada işte. <laughs> Gel. Gel gel.
Ya Ebru.
Gel.
Aa, yüz elli T L. Ebru.
Senin istediğin tarz işte. Ne kısa ne uzun bak.
Ha.
Ay güzel.
Aa. Aa, evet.
Şule.
Evet.
Güzel bak.
O seviyor öyle. Geniş. Hmm.
Bak. Les Benjamins burada üretiliyor.
Evet. Ha?
Les Benjamins.
Nasıl?
Burada üretiliyor da.
Atma be şu anda sen de. Kızım.
Ne kadar tişörtler?
Tişörtler ne kadar abi?
Oy çok pahalı.
Nesi pahalı be?
Pahalı, yüz lira pahalı.
Yani siz haklıydınız kardeşim. Bu, sen buna bakma.
Pahalı pahalı. Bak Prada çanta, Gucci çanta, Louis Vuitton'un orijinal çantaları, yeni model. İlk Louis Vuitton buraya gönderiyor.
Aa, ne?
Sonra İstinye Park'a gidiyor onlar.
<laughs> Ya Ebru.
Bak çantalar çok güzel.
Aa, ne güzel ya. Keşke gezseydik böyle yerleri de. Ha?
Evet, o
Enerji. Ucuz da ha. Kız otuz beş T L falan bak. Bu nasıl pahalı be?
pahalı ya. Geçen seneye göre pahalı.
Ne?
Geçen seneye göre pahalı.
Sade mi yapayım kahveyi? Orta şekerli içerim Orta. Kuzum. Sağ ol, ellerine sağlık. Ay Engin, ben buradan her şeyi alacağım şu an. Kız ne güzel şeyler var. Hmm. Dur bakacağım. Çok beğendim. Dur şu an başım döndü Engin benim, bir saniye. Çok model var. Ay bak bu elbiselere. Ha, takımlar. Aa. Vallahi çok güzel. Buradan bir sürü şey alınır. Hem de uygun fiyatlı. Vallahi bakın. Güzel. Bayıldım ben bunlara Engin. Şeylere, pareolara falan. Ondan sonra elbiselere. Bir kahve için bir talan edeyim dur.